Selam dostlar, kanalıma ve yepyeni bu videoma hoş geldiniz. Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi ve şehitlerimizi anma günü. Bugünün de önemini belirterek videoma devam etmek istiyorum. Bugün 18 Mart Cuma günü BİM'e gelmiş olan ikili Hot Wheels arabalar mevcut. Bu ikili arabalar bugün 19 lira 90 kuruştan satılıyor. 3 adet BİM gezdim. Gezdiğim BİM'lerin içerisinde bir video veya fotoğraf çekmedim. Aklıma geldi ama yapmadım. Sadece böyle bunları sizlere yakından göstereceğim. Neler gelmiş ve neler gelmiş olduğundan da bahsedeceğim. Kaplumbağa gelmiş, kaykaya binen bir adam gelmiş. Böyle farklı farklı al vur kır parçala şeklinde, çocuklara ver oynasın şeklinde. Bunların hani rampaları, fırlatma yolları falan oluyor. Onların içine koy, orada parçalansın şeklinde arabalar gelmişti. En düzgün koleksiyona girmeye layık olan olarak gördüğüm bir bunlar vardı. Bir tek bu takımı aldım. Her BİM'de ikişer çift görmüştüm. Onu da söyleyeyim. Ve bu iki Matchbox ise bir ay kadar öncesindeydi. Tam tarihini şu an hatırlamıyorum. O zamanlarda almıştım. Bunlar hani çok daha fazla gelmişti ama bulabildiğim çeşitler bunlardı. Hepsini hemen bitirmişlerdi. Bunlar da yanlış hatırlamıyorsam 9.90 ya da 8.90 gibi bir fiyata satılıyordu. Ya 9 ya 10 lira gibi bir fiyattı. Ve günümüzün piyasasında bu arabaların şu anda hani ikilisinin 20 liradan tanesi 10 liraya gelmesi gayet uygun. Ve bunlar sadece BİM'e, A101'e ve Şok'a geliyor. A101'de daha henüz öyle çok fazla bir çeşitlilik ben görmedim ama Matchbox'ların bir ara sürpriz kutuları gelmişti. BİM de bu işe son bir aydır girmeye başladı. Bu ürünlerin hepsi BİM'den aldıklarım. Şimdi bu kutuları açalım. Öncelikle Hot Wheels'tan başlayacağım. Daha sonra da 2 adet Matchbox'ımızı açarız.
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Şimdi ben kutusuna fazla zarar vermek istemiyorum. Kutularını da çünkü bazen kutusuna koyup sakladığımda oluyor. Şimdi ilk olarak yukarıdaki beyaz arabamızdan başlayalım. Şöyle bir netleştirelim bunu. Şimdi ilk arabamız sanıyorum ki Camaro. Bunların arkasında falan modelleri yazmıyor. Evet, 69 model Camaro'muz. Oldukça güzel, şık bir tasarıma sahip. Beyaz renge boyamışlar yanlarında ve ön kaputta alev desenleri güzel duruyor. Normalde bu kadar böyle cafcaflı arabalara pek hoşuma gitmez. Ama bu araba gayet güzel. Arkada stopların detaylarını fazla yapmamışlar ama hani Şu araba için hani bu kadar desen için ve bu ön tarafta da lamba olarak farların bir detayını koymamışlar ancak metal kısımlarda yerleri hep mevcut. Yerleri yapılmış. Ama stoplarının olmaması çok da önemli değil çünkü böyle çaprazdan bakıyorum ben genelde ya da önden baktığım için bu şekilde gayet güzel. Camlarını da böyle hafif böyle siyah tonlarına yakın yapmışlar. Güzel yapmış, güzel olmuş, güzel bir hava katmış. Bence fiyatına göre oldukça değer ve oldukça güzel. Şimdi onu oraya koyduk ve sıra bunda. Bu arabamız Chrysler'mış sanırsam. Böyle bir şeyler yazıyor. Altını parlak şekilde yapmışlar. Altı da güzel. Tekerler her birinde sert plastik. Ve bu çok standart bir teker modeli. Yani her arabaya bunlardan yapıştırıyorlar. Önüne gelene bu tekeri, bu jantlara koyuyorlar, geçiyorlar. Ön detayları bence gayet hoş. Parlak metalden far kısımlarını, ön panjurlarını yapmışlar. Arabanın kaputuna güzel bir detay eklemişler. Oldukça güçlüyüm ben mesajını veriyor masklı bir araba olduğunu. Ayrıca şu böyle station wagon'a benzer hali bence yani bir tık böyle arabayı tosbağaya, kaplumbağaya benzetiyor. Onun dışında yan camları yok. İçinde vites kolu, direksiyon ve koltuklarını düz ve sade bir biçimde yapmışlar. Güzel bir desen vermişler. Arkaya geldiğim zaman stoplarda yine bir renklilik yok ancak dediğim bir önceki arabadaki gibi bu arabanın da stoplarının çok fazla detaylı olmasına gerek yok. Zaten yandan, önden ve çaprazdan oldukça güzel cafcaflı görünüyor. Gerek öndeki panjurlarının parlak olması, renkli yandaki alevleriyle ve jantlarıyla ve rengi de gayet güzel bir mor renk. Çok hoşuma gitti. Bu da koleksiyonumda yerini alacak. Şimdi gelelim 2011 model Mini Cooper'ımıza. Bu Mini Cooper Mini Countryman olarak geçiyor. Telaffuzunu tam olarak doğru yapamıyor da olabilirim. Siz doğrusunu zaten biliyorsunuzdur. Araba yukarıdan bu şekilde görünüyor, yandan bu şekilde, önden bu şekilde ve bu Matchbox'ın arabası, Hot Wheels'ın değil. Dediğim gibi böyle bir ay kadar öncesinde BİM'e gelmişti. Bana kalırsa bu araba Hot Wheels'ın hepsinden değil de bu klasman içerisinde oldukça çok detaylı yani. Bak adamlar arkaya Mini Cooper'ın armasını yapmışlar. Plaka yerinde Cooper yazıyor. Stoplarında baya böyle yani nasıl diyeyim, bütün farın içindeki Desenlerinden ayrıntılarına kadar her şeyini yapmaya çalışmışlar ve oldukça da güzel görünüyor. Ama genel manada Mini Cooper havasını sadece andırıyor yani. Alıştığımız o alışageldiğimiz Mini Cooper'lardan değil görüntüsü. Onun dışında da dışı güzel, camları tamamen simsiyah yapılmış olması biraz üzücü mü? Değil. Bu kadar detaya buranın da böyle olması sıkıntı değil bence. Büyük ihtimalle içine uğraşmamışlardır. Ama oldukça gayet ve gayet başarılı bir araç. Koleksiyonumda yerini aldı. Şimdi geldik 2019 model Audi TT RS Coupe modelimize. Bu arabayı alırken de farkında olduğum bir tane böyle bir kısım vardı. Şu jant çerçevesinde bir böyle bir tırnaklık, böyle tırnak ucu kadar minik bir yerde böyle bir yer var. Onun dışında baktığım zaman herhangi bir hata göremedim. Yani şu an araba bence gayet çok güzel. Gerçekten çok güzel duruyor. Arabanın logosundan farının içindeki led çizgilerine kadar her şeyini yapmışlar ve ön böbrekler de burada, tam şurada, şu noktada Audi TT'nin yazısını bile yazmışlar. Jantlar yine standart model. Mor arabadakine benziyor. Stoplara geldiğim zaman arkada TT RS ve Audi logosundan tutun da stoplarına kadar her detayı var. Plakayı yapmamışlar. Difüzör olarak gri bir renkte plastik altıyla birlikte olarak kullanmışlar. Orada da ufak tefek detaylandırma yapmışlar. Bence gayet yeterli ve gayet başarılı. Camları da hafif siyah olarak yapılmış. Gayet güzel görünüyor. Değer mi? Değer. Bu videomdan bu kadardı. Sizin favoriniz hangi araç oldu ve bu tarz videoların devamını gelmesi için kanala abone olup bir beğeniyi eksik etmeyin. Yorumlarda da bunu belirtirseniz gayet çok sevinirim. Elimde daha birçok araba var. Merak ettiğiniz arabaların modelleri eğer ki bende varsa daha detaylı bir çekim sizlere gösterebilirim. Kalın sağlıcakla.